Size bir şey söylemem lazım. Ben okulu bıraktım.
Ay ben fenalıyorum. Ay ben fenalıyorum. Ay, ay.
Hanım lütfen kendine gel.
Oğlum ne demek okulu bıraktım?
Ay.
Lise diplomasıyla nasıl iş bulacaksın?
Ben sana dedim dedim ilgilen dedim ilgilenmedin.
Lütfen.
Bu çocuk kafayı taktı o işlere.
Vay be amcaoğlu. Demek okulu bıraktın ha?
Projelerime odaklanacağım.
Ya ne projesi ya? Ne projesi? Bitirseydin mis gibi Yıldız Tekniği, ardına bir K P S S patlatsaydın, sonra bir de memurluk.
Ya ben farklı bir şey yapmak istiyorum.
Ya ne yapacaksın ya? Ne yapacaksın? Tutturmuşsun bir girişimcilik girişimcilik diye. Oğlum bak bu işin vergisi var, stopajı var, osu var, busu var. Bak Steve, bu iş olmayacak. İki ay sonra gel beni bul, bu iş olmayacak. Bak görürsün.
Uf, geç kaldım ya.
Oğlum nereye?
Bugün yatırımcılarla görüşmem var.
Yani görüşme bu kot pantolon kazakla mı gideceksin? Gel babanın takımlarından birini verelim sana.
Anne ya.
Ne annesi yası bir gömlek.